Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda YouTube'da abone sayısını gizleme veya abone sayısını nasıl aktif hale getireceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar.
Be strong.
Şimdi arkadaşlar ister bilgisayardan isterseniz de cep telefonunuzdan tarayıcımıza girip buradan arkadaşlar YouTube web sitesine gidelim. Ardından sağda kendi profilimizin bulunduğu kısma tıklayıp buradan YouTube Studio var. Oraya gidelim arkadaşlar. Daha sonra şurada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına tıklayın. Ardından genel altında kanal kısmına tıklayın. Daha sonra gelişmiş ayarlar. Buradan arkadaşlar abone sayısı, kanalıma abone olan kullanıcıların sayısını göster seçeneği var. Burayı bu tiki kapatın ve kaydet dediğimizde arkadaşlar şöyle tekrar kanalımıza gidip bir bakalım. Kanalımıza gittiğimizde arkadaşlar burada herhangi bir şekilde abone sayısının görünmediğini sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.